Quase que liquidar a partida já no primeiro tempo, né? Praticamente nós fechamos o jogo nesses três gols no primeiro tempo.
E, bugün aldığımız güzel bir galibiyet var. üç birlik bir galibiyet var. Kimse tabii ki bu galibiyetin çok kolay geldiğini zannetmesin. Kayserispor'un hakkını yemeyelim. Çok iyi bir takım. Ama burada tabii ki bizim kendi oyuncularımızın da hakkını yemeyelim. Şampiyonlar Ligi'nde alınan çok önemli bir zafer vardı. Onu artık bir kenara bırakıp bütün takım olarak bütün oyuncularımız lige konsantre oldular ve bunu da gel-, e, doksan dakika boyunca gösterdiler. Özellikle ilk yarıda çok kararlı, gerçekten üç puan almayı isteyen e, azimli bir Galatasaray vardı. Beraber oynayan, kompakt bir şekilde hem defansif hem ofansif anlamda beraber oynayan, kazandığı toplarla kontratağa çıkan ve ilk yarıda e, maçı bitiren bir Galatasaray vardı. E, o yüzden takımı tebrik etmek istiyorum.
Não que deixa a gente tranquilo, mas muita esperança de ganhar novamente esse campeonato.
Hı hı. E, kesinlikle yeterli değil. Tabii ki önemli bir avantaj olabilir ama kesinlikle yeterli değil. Biliyorsunuz lig Mayıs'ta bitiyor. O yüzden ve Galatasaray'ın şu anda pozitif anlamda görebileceğimiz bir unsur olarak şöyle de-, değerlendirebiliriz. Her geçen hafta daha da güçleniyoruz. Takım olarak daha da güçleniyoruz. Birbirimize olan inancımız daha da artıyor. Ama demin de belirttiğim gibi daha önümüzde çok önemli haftalar var. sekiz hafta daha var. Kesinlikle bu bizi bir rehavete sürüklememeli. Daha fazla motive etmeli bu. Ki bugünkü galibiyette öyle yaptı. Çünkü E, sonuçta hafta sonu geldiğinde hep rakiplerinizin maçlarınıza bakıyorsunuz. İşte Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın. Dün de biliyorsunuz Beşiktaş'ın bir mağlubiyeti vardı. Fenerbahçe daha hala bir maç oynayacak. O yüzden bugünkü üç puan bizim için çok çok önemliydi. Kesinlikle kaçınılmaz bir üç puandı. Kesinlikle almamız gereken bir üç puandı. Ama demin de belirttiğim gibi kesinlikle yedi puanlık fark, fark e, şampiyonluk için yeterli değil. E, rehavete kapılmadan aynı ciddiyetle, birbirimize olan inançla, aynı motivasyonla geri kalan sekiz haftaya götürmemiz gerekiyor.